Like Nastya.
Nastya, Nastya, şuna bakar mısın? Tam 100 milyon aboneye ulaştık. Evet.
Hepsi benim sayemde.
Hayır, hepsi benim sayemde.
Hayır, hepsi benim sayemde.
Hayır, benim yüzümden.
Hayır, ben. Hayır.
Hayır, hayır Nastya.
Bakalım hangimiz yeni blog yazarlarına daha fazla tavsiyede bulunacağız.
Tamam, hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 basamak.
Her bir sayıda bir tavsiye var.
Benden ilk ipucu. Kendi orijinal fikrinizi ortaya çıkarın.
İlk ipucu, kendi orijinal hikayenizi yapın. Seyahat, okul, arkadaşlar, birbirleri arasındaki etkileşimler hakkındaki yaşam hikayelerini gösterme fikrini seçtiler.
Güzel fikir.
Teşekkür ederim.
Sıra bende.
Tamam.
Ve Nastya'nın babasından ikinci ipucu. Kamera alın.
İkinci ipucu, bir kameraya ihtiyacınız var. Bir tane kiralayabilir veya arkadaşlarınızdan ödünç alabilirsiniz. Nastya ve babası tüm videolarını telefonda çekiyor.
İyi noktaya değindin. Merak etme, daha iyisini yaparım. Sahne malzemelerini hazırla.
Üçüncü ipucu, önceden sahne hazırlayın. Sahne kendi ellerinizle yapılabilir. Sahne hazırlamak uzun zaman alabilir. Fikrinizin karmaşıklığına bağlıdır. Sahne yapmak kolay veya çok zor olabilir. Sahne hazırlama imkanı yoksa size kalmış. Çekim için herhangi güzel bir yer seçin. Örneğin bir park, hayvanat bahçesi, avlu, kafe, mağaza. Nastya ve babası sahne malzemelerinin olmadığı yerde çok ilginç yerlere gittiler.
2, 1.
YouTube'un kurallarına uyun.
Dördüncü ipucu. Bir YouTube blog yazarının yapması gereken en önemli şey, YouTube'un çocuk içeriği kurallarına uymaktır. Başka birinin örneğinizden ilham alabileceğini ve eylemlerinizi tekrarlayabileceğini unutmayın. Bu nedenle tehlikeli eylemlere yer yoktur. Diğer insanlara kötü davranış, saldırganlık veya hakaret göstermek kategorik olarak yasaktır. Şiddetli gösteriler kesinlikle yasaktır. Daha az tatlı, daha fazla meyve, dişlerimizi yıkamak ve fırçalamak, evet, kirli dolaşmak, hayır, ağaçtan atlamak, ateşle deney yapmak yasaktır. Ve en önemlisi videolarınızı çocukların arkadaşları ve kardeşleriyle paylaşmak istemesini sağlayacak şekilde yapın.
Video düzenleme.
Beşinci ipucu, videolarınıza harika efektler eklemeyi unutmayın. Nastya'nın ekibinin nasıl yaptığını izleyin. Telif hakkını unutmayın. Videonuzda başka birinin müziğini kullanmak istiyorsanız, sanatçıdan izin istemeniz gerektiğini unutmayın.
Şimdi ne diyeceksin?
Ben ne söyleyeceğimi biliyorum. Trendleri takip edin.
Altıncı ipucu, trendleri takip edin. Arkadaşlarınızın ve popüler blog yazarlarınızın neler yaptığını takip edin. Sadece trendleri takip edemeyeceğinizi, aynı zamanda onları da belirleyebileceğinizi unutmayın. Kendinize özgü videolar yapın.
Videoları doğru yükleyin.
Yedinci ipucu, videoları doğru şekilde yükleyin. Video yükleme ile ilgili en önemli şey düzenliliktir. Videolar aynı anda 2 veya 3 günlük aralıklarla yayınlanmalıdır. Videoyu adlandırın ve açıklayın. Böylece izleyiciler bunun ne hakkında olduğunu anlar. Bir ön izleme yapın. Böylece resim videonun neyle ilgili olduğunu netleştirir. Resmin parlak ve çekici olması gerektiğini unutmayın.
Analiz yapın.
8. ipucu, analiz edin. YouTube'un içinde izleyiciler için neyin ilginç, neyin ilginç olmadığını anlamanıza yardımcı olan birçok araç var. En önemli şey analitiğini takip etmek ve denemekten korkmamak. YouTube'un stüdyosundaki her denemenin sonuçlarını incelemektir.
4. 4.
Ben kazanacağım. Son bir numara kaldı. Ne tavsiye edebilirim?
Bilmiyorum, emin değilim.
Bir ekip oluşturun.
Oo, bir ekip oluşturun.
Biz harika bir ekibiz.
Tamam.
9. ipucu, bir ekip oluşturun. Arkadaşlarınızı ve akrabalarınızı projenize davet edin. Başarıya daha hızlı ulaşabileceğiniz bir ekiple, örneğin yaklaşık 50 kişi, Like Nastya'nın içeriğinin oluşturulması üzerinde çalışıyor. Bu çocuk psikoloğu doktoru, senaryo yazarları, kurgu ekibi, dublaj ekibi, animasyon ekibi, yöneticiler ve pazarlama uzmanları, sahne ve asistanlar. Her şey 3 kişilik ailemizle başlasa da Nastya, babası ve annesi.
Baba, videomuza katılmak için yetenekli video yapımcılarına ihtiyacımız var.
Harika. Çocuklar, Nastya'ya katılmak ister misiniz? Açıklama videonun alt tarafında.
1, 2, 3.
Evet.
Arkadaşlar bize ilham veriyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Next video.
Merhaba Antalya. Ama Nastya nerede?
Merhaba, Rixos Premium Tekirova'ya hoş geldiniz.
Teşekkürler. Nastya nerede?
Buradayım. Hoş geldin. Hey, hey otur.
Vay.
Türk tatlısı. Hadi hadi çabuk. Çünkü parka gidiyoruz.
Oh.
Su parkına gidelim. Alışverişe gidelim. Gidelim.
Yoruldum ve yapacak çok işimiz var. Bugün otelde kalalım, ne dersin?
Bu sıkıcı.
Ama burada değil. Hadi eğlenelim.
Tamam. İyi eğlenceler.
Merhaba, Rixi Çocuk Kulübü'ne hoş geldiniz. Merhaba Nastya, hadi el işi yapalım.
Merhaba, ben Bayan Nastya. Bugün yemek yapacağım. Evet, afiyet olsun.
Aferin sana.
Yay! Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Evde kimse var mı?
Hayır.
Of, çok kabasın. Çok sıcak, su içmemiz lazım. Sorun değil.
Baba, neredesin? Onu bulmalıyım. Baba, baba. Baba. Baba, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Egzersiz zamanı.
Oh, burası çok sıcak.
Hadi sahile gidelim. Baba, sanırım burası bir plaj değil. Burası bir havuz.
Oo, çok iyi.
Hadi sahile gidelim baba.
Hadi gidelim.
3, 2, 1, hadi. Evet. Sanırım düşecek. Ben söylemiştim çocuklar. Bana bakın. Bu otelde bir sürü aktivite var. Güle güle. Baba, geliyorum. Burası çok iyi bir otel. Baba, ama yarın parka gidiyoruz.
Tamam. Sanırım bugün dinlenemeyeceğiz.
Next video.
İlginç, insanlar neden hapşırıyor? Babama soracağım. Baba, baba, insanlar neden hapşırır?
Nastya, şimdi çalışıyorum, üzgünüm, zamanım yok.
Baba, bu da ne?
Nastya, şimdi meşgulüm ama.
Baba, bu ne? Ve neden buna ihtiyacımız var?
Tamam Nastya, interneti kullanarak tüm sorularına cevap bulabilirsin.
Nasıl?
Bak böyle. Tamam, Google, insanlar neden hapşırıyor? Bak.
Hapşırma burnun bir savunma mekanizmasıdır. Vücudunuz toz ve bakterilerden bu şekilde kurtulur.
Şimdi interneti kullanacağım. Teşekkürler baba. İnternete bakacağım. Tamam Google, buna dokunabilir miyim? Ve bu nedir?
Bu bir kaktüs. Dokunmamak daha iyidir, yoksa canın yanar.
İyi ki interneti kullanmışım. Çok güzel çiçekler var. Tamam Google, bu çiçeklerin adı ne?
Bu çiçeğe zakkum denir.
Teşekkür ederim.
Oh no! Ow!
Baba ne yapıyorsun?
Bunun nasıl çalışacağını bilmiyorum.
Tamam, internete soralım. Anahtar kullandın mı?
Anahtar mı? Hayır.
Sanırım anahtar burada. Anahtar burada baba.
Teşekkür ederim.
Bu yüzden bunu kullanıyorum. Hadi gidip yiyecek alalım.
Hadi gidelim. Buraya giremeyiz.
Dönelim. Gidemeyiz. Tekrar dön. Dönelim. İnternete nereye gideceğimizi soralım. Google, en yakın restoran nerede?
Bu rotayı takip edin.
Bak, yiyecek deposu. Dükkan kapalı.
Oo, neden telefonla yemek sipariş etmiyoruz? Alo? Üzgünüm, ben sizi anlayamıyorum. Yunanca konuşuyor, ben Yunanca bilmiyorum ki.
Google Translate'i kullanalım. Merhaba, biraz Yunan salatası sipariş etmek istiyorum.
Ne, yağsız, teolana parangeola lige ellinike salata.
Evet.
Yaşasın! Oh.
Google, Mykonos'ta ne yapmalı?
Hediyelik eşya aramak için köyün dar sokaklarında yürüyebilir ve güzel bir fotoğraf çekimi de yapabilirsiniz.
Bu çok iyi.
Hadi gidelim. Bak, eşek. Wow! Fotoğraf çekimim için kırmızı bir elbise seçtim. Bir kabuk, bir göz ve sabun var. Sevimli. Bu harika bir gündü.
Evet.
Baba, neden bütün evler beyaz?
İnternetten bakabilirsin.
Hı? İnternet bağlantısı yok. Cevapları nasıl bulacağım?
Biliyorum. Kitaplardaki her şeyi her zaman okuyabilirsin.
Tamam, teşekkür ederim. Next video. Selam millet. Ben havuza gidiyorum. Gidelim. Ne oldu?
Üzgünüm ama ailen olmadan buraya gelemezsin.
Tamam.
Havuza atlamayın. Yasak.
Tamam.
Tamam.
Sıkıcı.
Oh. Ne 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 ne.
Ben de istiyorum. Beni bekle, beni bekle.
Lütfen koşmayın. Burası kaygan. Çok tehlikeli.
Tamam.
Tamam. Havuza yapamayız. Tuvalete gitmeliyiz.
Tamam.
Ne oldu? Çocuğun nerede? Nastya! Nastya! Neredesin? Kızımı kaybettim. Çocuğunuzu havuzda yalnız bırakamazsınız.
Baba, yüzmeye gidelim.
Nastya! Yağmur geliyor. Yağmur geliyor.
Ne oldu?
Yağmur geliyor.
Oh, hayır.
Oh hayır.
Bak. Bulutlar yok.
Tamam, benim bir fikrim var.
Yaşasın.
Benim gibi yüzün. Next video. Selam Maggie, beni ziyaret edebilir misin? Selam Nastya. Evet, bugün gelebilirim ama annem kız kardeşimle oturmamı istedi. Onunla gelebilirim. Tamam, bekliyorum. Tamam, görüşürüz o zaman. Selam Maggie, selam Naomi, selam Nastya. Merhaba. Hadi gidip tırnak boyayalım. <gasps> Hadi gidelim. Hayır Naomi, bebekler için değil. Onlardan istiyorum. Sıkıldım. <gasps> Bir fikrim var. Hı? Teşekkür ederim. Nastya, sticker yapıştırır mısın? Tamam. Bak, bebeklerin kıyafetleri yok. <gasps> Bebeklerin üzerinde kıyafet yok. Bebeklerimiz için yeni kıyafetler yapabiliriz. Balon ihtiyacımız var. Evet. Hayır, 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 öyle değil. Eteği hazır. Hı? Ve gömlek. Elbisesi hazır. Teşekkürler. Bilezik yapalım mı? Ben sıkıldım. Naomi, hayır. <laughs> Dikkatini dağıtmamız gerek. Belki Naomi için bir oyuncağım vardır. Oo, evet. <gasps> Bak, toplar yırtıldı. <gasps> Naomi, endişelenme, ne yapacağımı biliyorum. Balonun içine su dolduralım. Bu balonu bu balonun içine koyalım. Tamam. Bak ne bulduk. Naomi bak, senin için yeni bir oyuncak. <laughs> Teşekkür ederim. Oo, çok açım, yemek istiyorum. Ben pizza istiyorum. Naomi, sağlıksız yemek yemek kötü bir fikir. Oo, biliyorum, sağlıklı pizza yapabiliriz. Buraya gel. Pizzayı çilek ve meyvelerle süsleyelim. Naomi, pizza hazır. Nefis. Teşekkür ederim. Kıyafetlerim kirlendi. Endişelenme, kıyafetlerini değiştireceğiz. Senin için bir şeyler var. Bu harika, bayıldım. Hadi biraz ebru yapalım. İyi fikir. Hadi kağıdı koy. <gasps> Wow. Ne oldu? Naomi, şekerler senin için iyi değil. <gasps> Bir fikrim var. Sağlıklı şeker. <gasps> Çok iyi fikir. Gerçekten çok iyi. Teşekkürler. Ne yapacağım? Oo, ne yapacağımı biliyorum. <gasps> Neredeyse hazır. Naomi. Teşekkürler, bu çok eğlenceli. Tamam anne, geliyoruz. Bizi ağırladığın için teşekkür ederim. Ama şimdi eve gitmeliyim. Her zaman beklerim. Güle güle. Hoşçakalın.
Bye bye.